Gökhan Şimşek YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem bir haber vereceğim size. Yeni bir düzenleme geliyor biliyorsunuz. Cebri İcra Taslağı'nda sizi ilgilendiren bir kısmı buldum. O kısmı şimdi ekranlara getireceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu videoyu beğen tuşuna basalım. Sizlerden rica ediyorum. Şu kanalı bir ayağa kaldırın. Kanala bir abone ol kardeşim. Bir de bu videonun altında Hype var. Hype. Hype yazıyor. Ona tıklayıp ücretsiz 3 defa bana oy verebilirsiniz. Ne oluyor oy verince? YouTube'da trend listesine çıkıyor. Hadi kardeşim, sana eline koluna yapışmaz ya. Canını yediğim. Allah'ına kurban olduğum. Şimdi böyle güzel haberler gelince ben de mutlu oluyorum. İnşallah bu düzenleme de cebri icra taslağı zaten inşallah geçeceğini düşünüyorum. İçinde değişiklikler olabilir ama şu anda mevcut cebri icra taslağını size madde 68'i göstereceğim. Burada kısa bir sizi ilgilendiren güzel bir bölüm var arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi vatandaşlar, yani bu hem alacaklıyı hem borçluyu ilgilendiren, iki tarafı da memnun edebilecek bir durum arkadaşlar. Alacaklı alacağından uğraşıyor. Borcu ödemesi için uğraşıyor. Borçlu diyor ki masraflar çok, o masrafları ben ödeyemiyorum. İşte o olmasa ben öderdim. Değil mi? Bu tarzda böyle bir konuşmalar var. Şimdi hep beraber okuyalım. Madde 68 ekranlara gelsin. Şimdi para borcunun ödenmesi veya teminat verilmesine ilişkin ilamların icrası. Şimdi sizi ilgilendiren kısmı ben anlatacağım arkadaşlar. Para borcunun ödenmesi veya teminat verilmesi hakkındaki ilamlar yerine getirilmesine ilişkin icra emrinde 57. maddede yazılanlar ile aşağıdaki hususlar yer alır. A. İcra emrinin tebliğinden itibaren 2 hafta içinde para borcunun ödenmesi veya teminatın verilmesi. Burada ne oluyor arkadaşlar? İcra ile ilgili bazı borçlarla ilgili ne oluyor? 7 gün içinde itiraz ediliyordu. Değil mi? 7 gün süreniz vardı. Şimdi onu 2 hafta süre veriliyor size arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu süre içinde icra emrinin yerine getirilmezse cebri icraya devam olunacağı. Şimdi esas konuya geliyorum arkadaşlar. Bu süre içinde ilama bağlı borcun fiilleriyle birlikte tamamen ödenmesi halinde borçlunun sadece maktu vekalet ücretiyle sorumlu olacağı, tahsil harcı ve takip giderlerini ödemekten muaf tutulacak diyor. En sevdiğim. Arkadaşlar, başta belirlenen maktu vekalet ücreti ne kadarsa orada 2 haftalık süre içinde sadece maktu vekalet ücretinden sorumlusunuz. Ve borcunuzu öderseniz tamamını. Ayrıyeten tahsil harcı, takip giderleri bunlar size, yani borçluya yükletilmeyecek arkadaşlar. Çok güzel bir durum. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Belki 200-300 bin lira borcun vardır, değil mi? Belki 50 bin lira, belki 500 bin lira, belki 1 milyon borcun var, değil mi? Ona göre tahsil harcı veya takip giderleri yükselebiliyor arkadaşlar. O yüzden tahsil harcı ve takip giderlerini eğer kanun geçerse Ödemekten muafsınız arkadaşlar. Evet, en güzel haber bu bence. Para borcuna ilişkin burada iki konu var. Bir, tebligat. Yani size tebliğinden itibaren artık 7 gün değil 2 hafta süre veriliyor. Devam ediyorum. Para borcuna ilişkin ilamın gereğinin süresi içinde yerine getirilmemesi halinde borçlu iflasa tabi, yani iflasa tabi ise doğrudan doğruya iflasının da istenebileceği. Yani bununla ilgili iflas ettiyse bunu da istenebiliyor bununla ilgili. Şimdi sıkıntılı bazı durumlar var. Onları da ben size söyleyeyim arkadaşlar. Zaten bu mevcutta da var ama bunun devamlılığı getiriliyor. Ben bunun kaldırılmasını istiyorum zaten. Ben bununla ilgili mesela mal beyanı dilekçesini hazırlıyorum. Ama ben bunun kaldırılması ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na bile yazı yazdım yani. Bunun hapis kararı yerine adli para cezası yapılsın diye ben dilekçelerimi zamanında bir vatandaş olarak verdim. Borçlunun icra emrinin tebliğinden itibaren 2 hafta içinde 154. maddeye göre mal beyanında bulunması gerektiği, aksi takdirde 510. maddenin 1. fıkrası uyarınca disiplin hapsiyle cezalandırılacağı diyor. Her zaman söylüyorum. Şu anda da bu mal beyanı devam ediyor. Bir an önce ne kadar icra dosyam varsa her birine ayrı ayrı gidip mal beyanında bulunun kardeşim. Alacaklı benim hesabımı görüyor. UYAP'tan görüyor. İşte zaten devlet görmüyor mu diyorsun ya. Kardeşim devlet diyor ki icra dairesine geleceksin, bana bir dilekçe vereceksin veya şifaen bana bunu söyleyeceksin diyor. Kanun bunu söylüyor. Ama burada mal beyanında bulunmak zorundasın. Diğer yandan en kritik yine konu, borçlunun icra ve iflas dairesine yaptığı mal beyanında malı olmadığını bildirmesi veya borcuna yetecek malı göstermemesi ya da mal beyanından kaçınması halinde, yani hiç mal beyanında bulunmadın diyelim. Peki sonradan kazandığı malları veya kazancında ve gelirinde ortaya çıkan artışları kazanma veya artış tarihine itibaren yine 2 haftalık süre içinde 154. maddeye göre icra iflas dairesine bildirmesi gerektiği, aksi takdirde 510. maddesinin 2. fıkrası uyarınca disiplin hapsiyle cezalandırılacağı. Gerçeğe aykırı beyanda bulunması halinde 518. maddenin 1. fıkrası uyarınca hapisle cezalandırılacağı. İlamda yabancı para alacağına hükmedilmesi halinde 56. madde hükümleri uyarınca işlem yapılır diyor. Şimdi ben size kısaca özetleyeyim. Bunu ekran görüntüsünü alalım. Şimdi arkadaşlar 1. Tebligat. İcra dosyan açıldı. Size tebligat geliyor. O tebligat kaç gün içerisinde şu anda? İtiraz süresi 7 gün. Yani 7 gün içinde bu borç sana aitse, ait değilse ya da faizine ya da ferlerine itiraz ediyorsan 7 gün süren var. Bunu 2 haftalık süre yapıyorlar. 2 hafta içinde tek başvuru yapabilirsin. Yani şöyle söyleyeyim, tebligattan sonra 2 hafta süren var. 2 hafta içinde haciz işlemi olmaz. 2 hafta içinde sen itiraz etmezsen ondan sonra başlar eğer alacaklı isterse. Bu bir. İkincisi, icra dosya açıldı. 2 hafta sana süre verildi değil mi? Bu borcu öde ya da itiraz et ya da bilmem ne yap diyor değil mi? O 2 haftalık süre içinde gidip borcu ödersen Takip giderleri ne diyor? Takip giderleri ve tahsil harcını ödemiyorsunuz. Sadece maktu vekalet ücretini ödüyorsunuz. Eğer tabii hukukçularımız daha iyi bilir. Şey geçtikten sonra, süresi geçtikten sonra bu sefer nispi vekalet ücreti olabilir. Onu tabii avukatlarımız bilir. Biz genel bilgilendirme yaptığım için iş detayına giremem. Çünkü onlar bilir sadece. Onu avukatlara sorun. Burada bilmeniz gereken şu. 1. Takip tebligattan sonra 2 haftalık süreniz var itiraz için. 2. Takip giderleri ve tahsil harcı eğer süresi içinde, yani 2 haftalık süre içinde ödersen sadece maktu vekalet ücretini ödeyeceksiniz. Tahsil harcından ve takip giderlerinden muaf tutulacaksınız. 3. Mal beyanında bulunmak zorundasınız. Mal beyanında bulunmadınız veya bulundunuz. O zaman da malınızın olduğunu söylemediniz. Malım yok dediniz. O zaman da yoktu. Sonradan bir kazancınız olursa, bir arabanız, bir eviniz, bir ne bileyim maaşınızda bir artış olursa bunu gelip tekrar icra dairesine bildirmeniz gerekiyor. İşte bu kazançta artışı bildirmedir. Biz hem mal beyanı dilekçesi hazırlıyoruz, hem kazançta artışı bildirme dilekçesi hazırlıyoruz ve ben bunları hiç hazırlamak da istemiyorum aslında. İstemiyorum. Bunların tamamen kaldırılmasını istiyorum. Yani UYAP'tan görülüyorsa bir vatandaşın malı mülkü, bunu gelip de hapis cezası yerine adli para cezası olsun. Belki elden nakit alıyordur. Onu göremeyebilir belki borçlu. Yani bir de borç tarafından düşünün. Senin bir gelirin var ve bunu bankadan almıyorsun da gizli bir şey yapıyorsun belki. Bunu tespit ederse ne olur? Olmaz. Mesela maaşının artışı 30 bin lira alırken o ay mesela 35 bin lira oldu senin maaşın. O 5 bin liralık kısım ne oluyor? Senin kazancında bir artış oluyor kardeşim. O zaman alacaklı şöyle bir hakkı oluyor. Bu kazancında artış oldu, bana bildirmedi. Dava açılırsa ya borcun tamamını ödeyeceksin ya da alacaklı şikayetinden vazgeçmesi lazım. Yoksa disiplin hapsi uygulanıyor. Anladınız mı? Şu anda mevcutta da bu devam ediyor. Bir sürü bununla ilgili davalar açıldı arkadaşlar. Gidin kendiniz ya da hukukçulara ya da bilen birine gidin. Ben bununla ilgili dilekçe vereceğim diye söyleyin. Dilekçenizi hazırlayıp icra dairesine götürün. Ya da kendiniz hazırlayıp götürün kardeşim. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu güzel bir haber. Bir yandan kötü ama mevcuttaki mal beyanı ve kazançta artış dilekçe bildirimleri kaldırılması gerekiyor bana göre. Bakalım onlarla ilgili düzenleme olur mu? Bu şu anda taslak aşamasında, ne zaman geçer, ne zaman eder bilmiyorum ama şu anda ben de bunun takibindeyim. Gecikmiş, yani geçmiş borçlar kapsayacak mı, kapsamayacak mı? Onu taslak meclisten geçtikten sonra artık farkına varacağız arkadaşlar. Şu anda yazılan bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone ol kardeşim. Seviyorum seni. Görüşmek üzere.